Türkiye'yi oynatan program. Bilal Tavlak'la Bilal Tavlak'la falan filan. Efendim devam ediyoruz birlikteliğimize sevgili izleyenler. Anadolu'nun en yürekli kanalı Kardelen T V. Devam ediyoruz şimdi gelen mesajlara hemen bakalım. Neler var neler neler göndermişsiniz. otuz dokuz altmış dokuz. Ersin Erkuş, Erzurumlu değilim ama Allah'a şükür Erzurumlu ve dadaş bir eşim var Bilal kardeş demiş. Anlatacağım fıkra ve veya çalacağın ilk şarkı tüm Erzurumlara e, gelsin. Kamil Koç ve Kazaz ailesine gelsin, armağanımız olsun. Buradan çok çok selamlar. Gürcü Kapı'dan Ahmet, benim lakabımda e, Kurtli demiş. Dedem kep ele değirdi. E, dedem hep ele değirdi. Bir tane Bağda Gülü çal da oynayak. Bilo demiş yeter de şu mesajlarımızı oku, oketten Instagram'dan mesaj attım. A şimdi ailece seni izlerik demiş. Herkesin selamı var. Ben Korgala'dan Netice. Bilo baban rahmet ey ki böyle bir program yapsan duygularıma tercümansın. Hele İspire Kordiyasa bir tane selam söyle. Seviliyorsun demiş. Selam olsun İspire. Merhaba, ben anama dedim ki babam kız kaçırmış. Anam üç gün konuşmadı. Tüm türküler Horasan'a ve gizli sevdama gelsin. Erzurum Narman Göllü köyünden bir mesaj gelmiş, eksik gelmiş. Horasan'dan Hatice Hayman'a seneye izliyoruz. Anamın selamı var. Senden Can Tertip şarkısını Hayman'a Alkan aileleri için gelsin. Anama da selam söyle. Adı Adalet. Adalet Eze. Ben Ankara'dan Nur Sefa, sıradaki şarkı tüm sevdiklerime gelsin. Hayırlı akşamlar. Eskişehir Beylikova'dan Nur'dan Erzurum'daki tüm akrabalarıma selam olsun. Sıradaki şarkı armağan ediyorum. Hayırlı akşamlar. Bu da benim, bu da benim. Rabbam. Gelen mesajlara bakalım. Bir şuna bir bakayım, bu neydi ya?
Gelen mesajlar sevgili izleyenler.
Is someone listening? Okay.
Lüleburgaz'dan Erzurum Narkotik Şube'de görevli polis Fatih Ekinci amcama selam gönderiyorum. İnşallah senin gibi bir polis olurum demiş. Bir iki seneye seni seviyorum, sizi de Bilal Bey demiş. Ben polis değilim ki. Ama direm ben polis olsam sihir polis olurdum. Hey, aşağılık şeyleri kaldır yukarı. Konuşmama hakkına sahipsin, devamsız.
First you loved, then you promised.
Vallahi birçok mesaj var sevgili izleyenler. Aa, bizim programımızın değerli sponsorlarından. Sevgili Ferhat Han, Kebapçı Ağabeyim. Onlar da izliyorlar. Onlara da çok çok selamlar <laughs> sevgili. Sevgili Selame. Babasına da çok selamlar. Bilal, senin yüzünden uydu cihazından Kardelen T V'yi sileceğim. Hep sen konuşsan. Biraz da o zaman bu konuşsun. Tamam silme, biraz da bu konuşsun. Konuşula.
From behind.
Uzun nereden Ferhat, Trabzon'da okumaktayım. Eve tatile geldim. Hiç televizyon izlemeyen izlemeyen annem eniştenin programı başladı diyor ve kumandayı bize asla vermiyor. Biz de izledik, çok çok beğendik. Bu arada annem de Sapacalı, iyi yayınlar. Buradan Sapaca köyüne, ben Sapaca'dan evli olduğum için. Bir de ben mesela İbo Uzundere'den, mesela Uzundere Tortum'dan evlendikten sonra baba ee, bende şey oluştu. Böyle bir şey alacağım zaman gidir Tortumlu'dan alırım. Bir şey yiyeceğim zaman gidir kardeş Tortumlu'dan yiyeceğim. Böyle değişik bir ee, bir muhabbetlere girdim ama ee, Allah sonumu hayır eder. He? Hanım köylüm? Vallahi gidirem hep Tortumlu'dan bir şey alırım. Tortumlu'dan yiyirem. Uzundereli <laughs> Hey!
Hastasıyız dede.
Uzundere ve Tortum'a selamlar. Ankara'dan Nurseva, sıradaki şarkı tüm sevdiklerime gelsin. Hayırlı akşamlar. Kazandere köyünden Sibel, anam seni bir sevemedi. Bize de bırakmıyor seni izleyak. Anama bir selam söyle. Sıradaki şarkı tüm Kazandere köyüne armağan olsun. Beni sevmeyene ben neye selam yollayayım ana Möytin abi. Beni sevmir anan yerini ayrı sersin. Denene.
Tekman'dan Sultan, Tekman'dan sana selamlar. Ee, bir şarkı istiyorum. Canımdan çok sevdiğim babam, anam, bütün Gökalp ailesine iyi ki varsın. Allah'a emanet ol, seni çok seviyoruz. Tekman'a selam.
Hastasıyız dede.
Aşkla programını izleyen Hasıta iyilik gel, tüm hasıta sevenlere gelsin. Sevgili Fatih, Horasan Muktedir annem için güzel bir şarkı çalarsan seviniriz. Narman Mercimekli köyünden Yunus abi, Yunus Arı, ee, İbrahim Erkal'dan bir şarkı tüm Arı sülalesine gelsin. Kocaeli'den Recep sizden Dadaş kardeşim Nesli için Güler Duman'dan Erzurum dağlarını çalar mısınız? Erzurum'un dadaşlarına selam olsun. Eskişehir'de olan dayımın çocukları olan Adem abim, ablalarım Fatma, Vildan ve İsminur ablama sıradık şarkı gelsin. Sizleri seviyorum. Can Sefa Koç. Efendim artık otuz dokuz altmış dokuza mesaj göndermeyin. Bil hocam bana Ankara havası çalar mısın? Bu şarkı Kardelen T V çalışanlarına, sana ve Mühettin Ağabeyime gelsin. Aydın abi göndermiş karayollarından. Efendim Instagram'dan birkaç tane mesaj okuyalım. Instagram Bilal Tavlak hesabını takip edebilirsiniz.
Hastasıyız dede.
Ayşegül demiş ki bir mesajımı okumadın abi ya demiş, mesaj göndermemiş. Ee, Hasan Kale'den Şeyma valla demiş. Gala'dan Şeyma mesajını okuyacaktım ama bir de aynı mesajı üst üste attığın için okumuyorum. <laughs> Şu anda seni izliyoruz, evde yanımda bulunduğum amcama selam söylemeni istiyorum. Bedirhan Çeliker, e, Sedat Velit Vedat Çeliker'e selam söyle. E, Gülseren'in de sana selamı var, mesajımızı lütfen oku. Eyvallah, buradan sevgili Murat Çeliker'e, ayrıca Aydın abiye de, Aydın Çeliker'e de çok çok selamlar. E'ye de selam göndereyim, E'ye köşeye. Kendi çalıp kendi oynayan Bilal Tavlak Bey, İbrahim Erkal'dan bir şay getir kıtlamayı istiyoruz. Melek Özer'e selam. A a a a Yoncalık'tan, Savaş'tan selamlar. Yorgun Dadaş Savaş. Eskişehir'in Bilal ben Yasemin e, göğneğine leke değmiş sağ tarafta.
Sağ taraf dedi de acaba ona göre mi sağ, bana göre mi sağ Mühittin abi? He? Beyaz bir leke nerede bula? He? Ula kardeş bir tane kızın mesajından tevir devir tevir hareketlere soktunuz beni ya. Sana ne mesaj şey olmuş leke mi? Sana ne? Ayşe teyze mi sen sen? Ne? Ayşe teyze mi sen sen? Aa, da bir tane reklam var. Karıların hepsi perdeleri tutur belediler. Aa! Avradan biri de çıkıp demir ki baba onu ancak kırkı pisliksiz. Bilal Tavlak'la falan filan falan filan. Twitter Bilal Tavlak. Orhan anamla oturmuş limonlu çay içir seni izler. Bilo anam dir ki bir Bilo iki İsmail Y K. Onlar demiş benim manevi oğlum, beni ovundan aynı kefeye sokma. Beni ayıptır Eze. İspir'den Betül, anam Fatma ve babam Hüseyin için sıradaki şarkı Aşkale'deki teyzemlere selam. Lüleburgaz'ana bunu okudum. Selamünaleyküm, ben Hilal Kent'ten Gülcan, anam Sultan ve Hatay'daki kuzenim Kübra ile seni izliyoruz tüm Uzundere Cevizli Köyü'ne selam.
Inna the place, I'm glad say me in ya.
O ablamın şeftaliye tiki var, görünce kabarıyor.
Kill any sound violate, say them a go get murder.
Ben de doğum gününde hediye paketi yaptım verdim, iki gün kızamıklı gibi gezdi demiş Asena.
The artist, yes, me the artist, man a be.
Selam Bilal, ben Tekirdağ Çerkezköy'den Muhsin. Bugün Möhittin abinin günü, bekarlar günü kutlu olsun, eyvallah.
Them a girl is crap, this girl them.
Bu Möhittin abi sen sevgili mevgili mi yaptın böyle bugün bir havalardasan? Yalnız mısın? Ercan. Tamam, Erzurum halayları çalar mısın lütfen? Şu an bir on beş yirmi kadın toplandık, gündeyiz. Çok rica ediyoruz sizden acil. Oo, yirmi tane kadın bir araya gelmişse kıymetin şimdi bini bin para. Oo! He? Neyi? He, aslında benim bir tane şeyim var da buradan söylemem e, hiç uygun olmaz. Onun, Coşkun Sabah'ında şey şarkısı yok muydu? Anılar. Ben onu çevirmiştim. Karılar, karılar, şimdi günde toplandılar. Karılar.
Efendim şimdi Hilal Kent'ten bizim radyodan izleyen çocuklar var. Beş kişi, onlara da çok selamlar. Narman Şekerli Mahallesi'ndeki canım ablam Ayşenur Ağırman'a selam ve sevgilerimi göndermeni istiyorum. Evet, İstanbul'dan tüm dadaşlara selam olsun. Müslüm Sefa. Yengeden çok korku sen demiş, onu anladık demiş. Ee, Selami Genç. Vallahi karıdan korkmayan. Ya tortumuzun nere? Efendim şimdi kısa bir reklam, bir tane reklam, bir reklam. Ondan sonra buradayız tekrardan. Efendim devam ediyoruz. Vay vay!
Hastasıyız dede.
Aslında ben bunu geçen hafta, geçen gün çaldım değil mi İbo? Bunu çaldım, o zaman ee, bu halayı çalalım. Uzun zamandır çalmıyoruz. Tey tey! Can Can! Sevgili Orkun Özakalın ve Adem. Buradan onlara da çok çok selamlar. Efendim bir tane ey bir halay ve bu halayla da programımızı bitiriyoruz.
Ardahan'dan gelen Tatar kamçısını atar tutar.
Ardahan'dan gelen Tatar kamçısını atar tutar.
O, o. Garip Kemohan'da yatar, kondur beni allı gelin.
Garip oğlan kanda yatar olduram yiğit.
Halaya kalkanlar. Şimdi bu halay burada bir yerde değişecek.
Allı gelin, allı gelin, yanakları pullu gelin.
Allı gelin, allı gelin yanakları.
Evet, halay değişiyor sevgili izleyenler.
Ardahan'dan gelen Tatar kamçısı,
Vay vay!
Hastasıyız dede.
Ardahan'dan gelen Tatar kamçısını atar tutar.
garip oğlan handa yatar, kondur beni allı gelin.
Garip oğlan kanda yatar olduramam yiğit seni.
Can can.
Allı gelin, allı gelin, yanakları pullu gelin.
Allı gelin, allı gelin, yanakları pullu gelin.
Ve ve te C. Yaylalar yaylaları, Erzurum yaylaları.
Yaylaları yaylaları, Erzurum yaylaları.
Yaylalar yaylaları, duman aldı dağları.
Yaylaları yaylaları, duman aldı dağları.
O yaylalar yaylalar, çimen bağladınız mı?
O yaylalar yaylalar, çimen bağladınız mı?
O, ben eskere giden de kızlar ağladınız mı?
Ben askere gidim de kızlar ağladınız mı?
Vay vay vay.
Gel gel.
Yaylanın başındayım, on altı yaşındayım.
Yaylanın başındayım, on altı yaşındayım.
Kemo beni sorarsa yarimin peşindeyim.
Kim o beni sorarsa kızların peşindeyim.
Vay vay vay.
Vay vay. Can can. Bir kız gördüm edalı, bir kız gördüm edalı. Sordum aslı nereli, Allah gönlüm yaralı le baba.
Bir kız gördüm hedalı, bir kız gördüm hedalı. Sordum aslı nereli, valla gönlüm yaralı levadova.
Ağla
O günden soy bugüne, o güne oy
Can can.
Te te.
bugüne. Allah gönlüm yaralı, Allah gönlüm yaralı le baba.
O günden soy bugüne, o günden soy bugüne, valla gönlüm yaralı, billah gönlüm yaralı levadova.
Fadile kız Fadile, Fadile vay Fadile. Derdinden düştüm Dile aşkından çektim çile vefada.
Fadile kız Fadile, Fadile kız Fadile, derdinden düştüm dile, aşkından çektim çile Fadile.
Vay vay.
Can Can. Sevgili Emrah. Kebapçı Emrah. Ee, bu şarkı, bu halay sene gelsin. Bu halay şu an orada bizleri izleyen tüm müşterilere de armağan olsun kardeş. Vay vay. Ey halay ey. Tıse tıse.
Bahçayı bellediler,
Ömrüm oy diz kırmaya,
eşini güllediler.
ömrüm oy diz kırmaya,
Ben bir yar sevmeyle
ömrüm oy diz kırmaya,
adını dillediler. Ömrüm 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 uydu kırmaya.
ömrüm oy diz kırmaya,
Ben bir yar sevmeyle
ömrüm oy diz kırmaya,
adını dillediler. Ömrüm
ömrüm ömrüm
Hazır mıyız?
ömrüm ömrüm uydu kırmaya.
ömrüm oy diz kırmaya.
Aç sesini kardeş, kardeş. O, oynayacağım, oynayacağım.
Ha ha ee!
Türkiye'yi oynatan program. Oynatan program. Kardelen T V.
Erzurum'dan gelenler yoncalar yoncalar, bak bu ferenlere sallansın beller incele. Analar kız beslemiş yoncalar yoncalar, askerden gelenlere sallansın beller incele.
Hay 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 hay.
Analar kız beslemiş yoncalar yoncalar, askerden gelenlere sallansın beller incele.
Can Can. Efendim ufaklığında kara lastik giyenlerin programı falan filan
Bilal Tav, Bilal Tavlak'la falan.
sona erdi. Efendim programımızda emeği geçenler, altyazı reklamlarda sevgili Abdullah, seste Ümit Haber,
Kuşuna vurdu kuş uçtu, yoncalar
Jimmy Jip'te Ahmet,
sallansın beller incele.
yönetmenimiz İbrahim Tikini İbo. Ayrıca ağabeyimiz, bugün onun günü, Mühittin abi.
Güzel
Yayın müdürümüz sevgili Yunus Buğtekin, Hamise Balki, Kardelen T V Genel Yayın Yönetmeni Soner İstanbullu, Haber Merkezi'nden sevgili Yunus ve Kadir'e, Furkan Nehri'ye, ayrıca kurguda sizden gelenlerde Tolga ve Furkan Ünal, ayrıca gece yayınında sevgili İsmail Bey'e ve Kardelen T V Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Karakaya sonsuz teşekkürler.
Ne olur, olur ne olur, Erzurum
Metin abi söndür ışıkları, kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun.
olur, vermez zalim anası yar ne olur ne olur. Erzurum'da yar sevdim kız ne olur ne olur, vermez hayır babası yar ne olur ne olur. Vurha vurha oynasın, davulda zurna patlasın, gel evlene kurtula, kıskananlar çatlasın. Vurha vurha.